Yazın en kavurucu gününde, o kırmızı ışıkta dakikalarca beklerken, klimanızın yüzünüze adeta bir fön makinesi gibi sıcak hava üflemesinden daha sinir bozucu ne olabilir? O an, keşke sanayiye gidecek vaktim olsaydı diye hayıflanırsınız, değil mi? Peki ya size servise bir kuruş bile harcamadan garajınızda sadece birkaç dakikada klimanızın performansını ikiye katlayacak, ustaların bile pek dillendirmediği yedi basit ama etkili sırrı vereceğimi söylesem? Bu yöntemler sadece klimanızı daha soğuk yapmakla kalmayacak, aynı zamanda yakıt tüketiminizi düşürecek ve sistemin ömrünü uzatacak. Şimdi o klima düğmesini unutun ve arkanıza yaslanın. Çünkü birazdan öğreneceklerinizde arabanızın içi adeta bir buzdolabına dönüşecek. bir. Oyunun kuralını değiştiren düğme, iç hava sirkülasyonu. İşte size anında sonuç verecek en büyük sır. Klima panelinizdeki ok içinde dönen ok bulunan düğme var ya, işte o sizin en iyi dostunuz. Bu düğme, iç hava sirkülasyonu modunu devreye sokar ve bu kelimenin tam anlamıyla bir sihirbazlık numarasıdır. Normalde klimanız dışarıdaki kırk derecelik sıcak havayı alıp soğutmak için canına dişine takar. Bu da hem motoru yorar hem de yakıtı adeta içer. Ama iç sirkülasyon modunu açtığınızda sistem dışarıyla bağlantısını keser ve kabin içindeki zaten bir miktar soğumuş olan havayı alıp tekrar soğutarak içeri verir. Yani klimanız adeta kendi soğuk havasını demler. Böylece her döngüde daha da soğuk hava üretir. Özellikle uzun yolda veya sıkışık trafikte bu modu kullanmak, klimanızın çok daha az eforla çok daha yüksek performans vermesini sağlar. Ama dikkat, bu modu sürekli kullanmak içerideki havayı havasız bırakabilir. Arada bir otuz saniyeliğine dışarıdan taze hava alıp tekrar iç sirkülasyona geçmek en sağlıklısıdır. iki. Aracınızın tıkalı akciğerlerini temizleyin. Polen filtresi. Eğer klimayı açtığınızda içeriye zayıf bir hava akımı ve rutubetli, küflü bir koku geliyorsa, sorunun kaynağı büyük ihtimalle tıkalı polen filtrenizdir. Kabin hava filtresi yani polen filtresi, klima sisteminizin akciğerleri gibidir. Dışarıdaki tüm tozu, toprağı, yaprağı ve poleni tutarak size temiz hava sunar. Ancak zamanla bu filtre o kadar kirlenir ki adeta bir duvara dönüşür. Hava geçemez, klima ne kadar çalışırsa çalışsın, o buz gibi hava içeri ulaşamaz. Değiştirmesi ise çoğu araçta çocuk oyuncağıdır. Genellikle torpido gözünün arkasında veya altında küçük bir kapağın ardında bulunur. Bu filtreyi özellikle yaz aylarına girmeden önce ortalama on beş bin ile yirmi bin kilometrede bir değiştirmek hem klimanızın performansını tavan yaptırıp hem de sizi ve sevdiklerinizi alerjenlerden ve bakterilerden korur. Filtreyi değiştirdikten sonra hava akışındaki o güce siz bile şaşıracaksınız. Kısa bir ara, bu kanalı birlikte büyütüyoruz. Ücretsiz desteğin için beğen, yorum yap ve abone ol. Daha fazlası için süper teşekkür gönderebilir veya katıl butonuyla bu yolda bana doğrudan yoldaşlık edebilirsin. Hadi devam. üç. Gözden kaçan kahraman, klima kondenseri temizliği. Klimanızın performansını doğrudan etkileyen ama en çok ihmal edilen parçalardan biri de kondenserdir. Kondenser, aracınızın en önündeki radyatörün hemen önünde veya arkasında duran, ona çok benzeyen ikinci bir radyatördür.
Görevi, klima gazının içindeki ısıyı dışarı atmaktır. Siz uzun yolda giderken veya şehir içinde gezerken yoldaki tüm sinekler, böcekler, toz ve çamur bu kondenserin üzerine yapışır. Zamanla bu kir tabakası o kadar kalınlaşır ki kondenser bir yorganla örtülmüş gibi olur ve ısısını dışarı atamaz. Isısını atamayınca ne olur? Klima gazı yeterince soğuyamaz ve kabine gelen hava ılık olur. Çözümü çok basit. Bir bahçe hortumuyla ama sakın ama sakın tazyikli suyla değil, nazik bir şekilde üzerine su tutarak o kir tabakasını temizleyin. Tazyikli su o incecik alüminyum petekleri eğebilir ve kondenseri hurdaya çıkarabilir. Bu basit temizliği yılda birkaç kez yapmak, klimanızın çok daha verimli çalışmasını sağlayacaktır.
dört. Soğutmaya başlamadan önceki altın kural, fırını boşaltın.
Güneşin altında saatlerce beklemiş bir arabanın içine girdiğinizde sıcaklığın altmış derece santigrata kadar çıkabildiğini biliyor muydunuz? İşte bu durumda çoğu kişinin yaptığı en büyük hata, arabaya biner binmez klimayı sonuna kadar açmaktır. Bunu yaparak klima sistemine adeta bir fırını soğutma emri verirsiniz. Bu sistemi aşırı derecede zorlar, kompresörün ömrünü kısaltır ve soğutma süresini uzatır. Doğrusu nedir? Önce arabanın dört camını da sonuna kadar açın. Aracı otuz saniye kadar sürerek içeride biriken o cehennem sıcağı havanın dışarı çıkmasını sağlayın. Bir nevi natürel bir havalandırma yapın. Ardından camları kapatın ve klimayı çalıştırın. Bu basit ön hazırlık, klimanın soğutması gereken sıcaklık farkını ciddi oranda düşürür ve sistemin çok daha hızlı ve verimli bir şekilde kabini serinletmesine olanak tanır. Unutmayın, önce fırını boşaltın, sonra soğutmaya başlayın. beş. Buz gibi havanın sırrı. Eksik gazı tamamlamak. Tüm bu adımları yaptınız ama klimanız hala eh işte modunda mı takılıyor? O zaman sorun büyük ihtimalle sistemdeki soğutucu gazın azalmış olmasıdır. Klima sistemi kapalı bir devre olsa da zamanla bağlantı noktalarından, keçelerden çok minik gözle görülmeyen kaçaklar olabilir ve gaz seviyesi düşebilir. Gaz eksik olduğunda sistem basıncı düşer ve kompresör yeterince soğutmayı yapamaz. Piyasada satılan basit klima gaz dolum kitleriyle bu işlemi kendiniz yapabilirsiniz. Ancak burada çok önemli bir uyarı var. Gazı basmadan önce sistemde büyük bir kaçak olmadığından emin olmalısınız. Eğer büyük bir kaçak varsa doldurduğunuz yeni gaz da kısa sürede uçar gider ve paranız boşa gider. Eğer sistemde kaçak yoksa doğru miktarda gaz takviyesi yapmak çalışmayan bir klimayı bile birkaç dakika içinde yeniden hayata döndürebilir. Bu işlem adeta klimanızın damarlarına taze kan vermek gibidir. altı. Sadece görüntü değil, bir performans yatırımı. Cam filmi. Cam filmini sadece aracın daha havalı görünmesi için yapılan bir şey sanıyorsanız çok yanılıyorsunuz. Kaliteli bir cam filmi, klimanız için yapabileceğiniz en akıllıca yatırımlardan biridir. İyi bir film, güneşten gelen ısının ve zararlı ultraviyole ışınlarının yüzde yetmişine kadarını engelleyebilir. Bu ne anlama geliyor? Aracınızın içi güneşin altında bile eskiye göre çok daha serin kalır. Klimanız içeriği soğutmak için çok daha az çalışır. Bu da doğrudan yakıt tasarrufu ve daha az motor yükü demektir.
Ayrıca cam filmi aracınızın konsolunu, koltuklarını ve diğer plastik aksamlarını güneşin soldurucu ve çatlatıcı etkilerine karşı korur. Yani hem konforunuzu artırır hem de aracınızın içine ilk günkü gibi yeni tutar. Ama unutmayın, yasalara uygun, görüşü engellemeyen tonda bir film seçmek ve aplikasyonunu profesyonel bir yere yaptırmak çok önemli. yedi. Hiçbiri işe yaramadıysa profesyonel derinlemesine temizlik. Tüm bu adımları denediniz, filtreniz temiz, gazınız tam, kondenseriniz pırıl pırıl ama hala o istediğiniz verimi alamıyor veya içeriye tuhaf, ekşi bir koku geliyorsa, sorun artık sizin ulaşamayacağınız bir yerdedir. Evaporatör petekleri. Bu petekler torpidonun en derinliklerinde bulunur ve sürekli nemli olduğu için zamanla bakteri, mantar ve küf yuvasına dönüşür. Profesyonel klima temizliği özel köpüklü kimyasallar ve uzun hortumlu cihazlarla direkt bu petekleri hedef alır. Yapılan işlemle tüm bu yapışkan kir tabakası ve mikroplar sökülüp atılır. Sonuç olarak sadece soğutma performansınız yeniden fabrika ayarlarına dönmekle kalmaz, aynı zamanda aracınızın içine tertemiz, sağlıklı ve ferah bir hava yayılır. Bu işlemi iki üç yılda bir yaptırmak hem sağlığınız için hem de konforunuz için en doğrusudur. İşte bu kadar. Artık klimanızın kaderi sizin ellerinizde. Bu bilgilerle o bunaltıcı sıcaklarda serin ve keyifli yolculuklar yapmaya hazırsınız. Eğer bu videoda yeni bir şey öğrendiyseniz ve bu tüyolar işinize yaradıysa beğen butonuna basmayı ve bu gibi nice sanayi sırrını kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Peki siz bu yöntemlerden ilk hangisini deneyeceksiniz? Yorumlarda bizimle paylaşın. Tekerinize taş değmesin, klimanızdan buz gibi hava eksik olmasın.